Kim o? Kim geldi?
Ben geldim, ben geldim.
O ses de kime ait? Ha? Tarık? Ne oldu oğlum sana böyle?
Merhaba, ben bebek. <laughs>
Tarık bu hal ne oğlum? Ne oldu sana lan? Bu ne?
Ay aşkım ne oluyor?
Tarık'ın haline bakın. Tarık bir gelsene şuraya.
Emzik istiyorum. Bana lütfen emzik verin. Emzik.
Ya ne emziği Tarık, kocaman adamsın ya. Kendini soktuğun durumlara bak. Aa, Tarık abiye bak, bebek olmuş.
Ana Tarık.
Evet, Tarık bebek olmuş arkadaşlar.
Inga, ınga. Bebek ben bebek. Emzik istiyorum ben, emzik.
Bak Tarık gel şuraya, beni hasta etme. Ne emziği kardeşim ya. Kocaman adamsın sen ya. Allah Allah arkadaşlar, Tarık'ın haline bakın. Abi Tarık ne oldu sana böyle?
Bana emzik verecek misin?
Ya Tarık emziği ben sana şimdi nereden bulayım? Ben bebek bakıcısı mıyım ya?
O zaman ben de bu evi patlatırım.
Tarık dur, ne yapıyorsun? Oo, Tarık ne yapıyorsun? Dur, olamaz, kaçın. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, olamaz. O da patladı. Ne oluyor arkadaşlar? Tarık iyi misin? Baba ev patladı. Biliyorum oğlum, biliyorum evin patladığını farkındayım zaten. Olamaz arkadaşlar. Odam yerle bir oldu. Aa, Tarık! Seni bulacağım oğlum, sen bittin var ya.
Aşkım ne oluyor?
Tarık yaptı bunu. Tarık yaptı işte, evi patlattı. Nereye gitti oğlum o? Gördün mü? Baba garaja girdi. Garaja mı girdi?
Vay be, ne kadar da güzel bir araba. Şuna bineyim de birazcık süreyim bari. Uf, arabaya bak.
Hey Tarık gel buraya. Hayır, arabamı getir. Arabamı getir.
<laughs> Araba artık benim. <laughs> Bu araba artık benim.
<laughs> Arkadaşlar şu girdiğim hale bakın. Tarık beni rezil etti resmen. Evimi patlattı. Arabamı çaldı. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ha, Tarık değil mi o? Tarık! Olamaz, benzinliğe çarpmış. Az sonra benzinlik patlayacak. Tarık'ı kurtarmam lazım. Gel buraya oğlum, gel buraya, gel buraya. Kaç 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 kaç. Benzinlik patlayacak. Kaç! Olamaz, şuna bakın.
Midem bulandı, beni niye böyle tutuyorsun Inga?
Ya bir sus Tarık ya. Senin yüzünden başıma gelmeyen şey kalmadı ya. Bir sus ya.
Çıkar beni buradan, seni polise şikayet edeceğim.
Nereye şikayet edersen et Tarık ya. Senin var ya şu yaptıklarının %1'ini polise versem seni var ya hapisten çıkartmazlar he. Dediğin şeye bak bir de bana. Arkadaşlar şimdi Tarık'ın etrafını böyle demir parmaklıklarla kapattım. Daha sonra böyle dikenlerden koyacağım abi. Tarık hayatta buradan kaçamayacak Ferited ailesi. Hayatta kaçamayacak. Bir de şu dikenlerden de koyalım arkadaşlar. Bunlar da Tarık'ın kaçmasına engel olacak. Tamamdır Ferited ailesi, mükemmel oldu.
Ben buradan kaçarsam görürsün gününü.
Kaçta görelim Tarık. Hayatta kaçamazsın.
Hatta senin şöyle üstünü de obsidyenle kapatayım. Kaç mı kaçabiliyorsan kaç bakalım Tarık. Kaçamazsın oğlum, imkanı yok buradan kaçmanın senin.
Ben emzik istiyorum. Emzik ver bana, emzik.
Yok sana emzik falan, yok sana emzik. Arkadaşlar Tarık'ı eski Tarık'a çevirmenin bir yolunu bulmamız lazım. Baksanıza Tarık bebek oldu ve Tarık böyle kalmasın abi. Eğer Tarık böyle kalırsa arkadaşlar bu bizim köyümü başımıza yıkar vallahi. Ferited ailesi Tarık bebekken ne kadar da yaramazmış.
Aşkım ben Tarık'tan çok korkmaya başladım.
Evet baba, her şeyi patlatıyor. Merak etmeyin, onu eski haline geri çevireceğim. Şimdi cadının yanına gidiyorum. Cadıdan özel bir iksir alacağım. İnşallah baba.
Hadi aşkım sana güveniyoruz. Tarık'ı iyileştir.
Siz hiç merak etmeyin. Tarık'ı iyileştireceğim şimdi. Hemen geliyorum. Aha, cadı orada. Hey cadı.
<laughs> Ne oldu Ferited?
Yardımına ihtiyacım var. Lütfen bana yardım et.
Ne oldu? Ne istiyorsun benden?
Arkadaşım bir bebeğe dönüştü. Onu eski haline geri çevirmemiz lazım. Bana öyle bir iksir hazırla ki bebeklikten yetişkin haline geri dönsün.
Ha, tabii ki de. Hemen hazırlıyorum.
Sağ ol cadı.
Al bakalım, bu iksir iş görür. <laughs>
İş görür mü dersin? Ne diyor? Büyüme iksiri diyor.
Evet, bunu ona içirmen lazım ama.
Nasıl içireceğim? Tamam cadı, onu ben hallederim. Peki sağ olasın, teşekkür ederim.
Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, iksiri aldık. Şimdi Tarık'ı eski haline geri çevirebiliriz. Tarık ben geldim. Tarık? Tarık! Tarık! Neredesin? Ne yazmış? Sana kaçacağımı söylemiştim. Şimdi beni bulamazsın. Ben bebek Tarık atarı atar gidere gider. Şeklimiz yeter XD. Olamaz. Tarık bebek kaçmış. Nereden kaçtı? Nereden kaçtı? Aa, buradan kaçmış. Nereden bulacağım şimdi ben onu? Nereden bulacağım? Örümcek kız, örümcek çocuk. Tarık kaçmış. Ne?
Ne?
Evet, iksir hazır. Onu bulmam lazım eski haline geri çevirebilmem için. Ama kaçmış.
Aşkım ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. O ses neydi öyle? Ne oluyor arkadaşlar? Kim var dışarıda?
Lütfen bana zarar verme.
Gel buraya, yiyeceğim seni. Nım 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 nım.
Ne oluyor arkadaşlar?
Şimdi sıra sende. Şimdi seni yiyeceğim.
Hayır.
Aşkım ne oluyor?
Görmüyor musun camdan örümcek kız? Tarık ne kadar da büyümüş.
Aa!
Eyvah.
Gel bakalım buraya. Nereye gittiğinizi sanıyorsunuz?
Kaçın örümcek kız, örümcek çocuk kaçın. Baba. Kaç abi, kaç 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 kaç.
Aşkım Tarık'a ne Ne olmuş öyle?
Evet kocaman oldu, kocaman oldu, kaçın.
<laughs> Bu köydeki herkesi yiyeceğim ve daha da büyüyeceğim. <laughs>
Örümcek kız, örümcek çocuk, siz burada kalın tamam mı? Sakın buradan ayrılmayın.
Tamam aşkım.
Tamam baba. Tarık'a bakın arkadaşlar, köylüleri yemeye devam ediyor.
Nım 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 nım, sen de gel, sen diyeceğim. Nım nım nım. Oo, çok lezzetliymiş.
Hadi gel, sıkıyorsa beni de ye.
He? Şimdi seni de yiyeceğim, görürsün.
Aha geliyor arkadaşlar, beni kovalıyor. Şimdi onu hazırladığım tuzağa düşüreceğim. Gel bakalım Tarık, gel bakalım, gel bakalım. Hadi geliyor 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 geliyor. Aha düştü arkadaşlar tuzağa. <laughs>
Hayır, olamaz.
Ne oldu Tarık, ne oldu? İşte böyle tuzağa düşersin. <laughs>
Çıkart beni buradan, yalvarırım.
Hiç boşuna yalvarma Tarık, hiç boşuna yalvarma. Seni buradan çıkarmamı istiyorsan bir şartım var.
Neymiş o şartın?
Sana vereceğim bu iksiri içmelisin Tarık. Eğer bu iksiri içersen seni buradan çıkartırım.
Tamam tamam, içeceğim.
Al bakalım bak, hepsini bitireceksin. He bak, tam içeceksin bak, öyle yarım içmek yok tamam mı? O iksirin hepsini bitireceksin.
Tamam, içiyorum.
Oo maşallah, yarasın yarasın. Bakın arkadaşlar hepsini bitirdi.
Oh be, bitirdim.
Şimdi Tarık eski haline geri dönecek. Ha? Bu daha da büyüdü, ne oluyor?
Oh, kendimi çok güçlü hissediyorum.
Ha? Abi ne oluyor? Ne oluyor? Büyücünün verdiği iksir bozuk çıktı. Tarık daha da büyüdü.
Oo, çok güçlendim.
Arkadaşlar bu iş kontrolden çıkmaya başladı. Olamaz.
<laughs> Bu dünyadaki en güçlü bebek benim.
Olamaz. Peşimi bırak.
Gel buraya, yiyeceğim seni. Hop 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 hop.
Arkadaşlar cadı resmen bizi kazıkladı. Gördünüz mü? Ferited ailesi bize cin malı iksiri sattı.
Benden kaçamazsın.
Olamaz. Ay çok yaklaştı arkadaşlar. Tarık çok yaklaştı. Ah, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Bari Tarık'ın evine saklanayım. Tarık'ın evine saklandım arkadaşlar. Oh, olamaz.
Neredesin?
Gitti Ferited ailesi. Tarık vallahi gitti. Neyse ne yapacağım ben, ne yapacağım arkadaşlar Tarık'ın evinde. Dur bari üst kata çıkayım da Tarık'ın eşyalarını alayım arkadaşlar. Tarık'ın silahlarını kuşanayım. Vay be, Tarık'ın silahlarını Tarık'a karşı kullanacağım. Bu ne be? Bebeğe dönüş. Aç, kapat. Hı? Tarık? Aha gerçek Tarık bunun içinde. Tarık! Ana uyuyor arkadaşlar, beni duymuyor. Şuna bakın. Tarık kendini bebeğe dönüştürmüş. Buna basarsam ne olur? Aa!
Şimdi senin işini bitireceğim. Nereye saklandın Buldum.
Hayır, lütfen bana bunu yapma. Şalter, şalter nerede? Tamam, bastım arkadaşlar. Hı? Aa, bebek kayboldu. Ha, ne oldu bak, kaybolursun işte böyle. Birader. Tarık. Aha, gerçek Tarık. Ne oldu oğlum böyle? Tarık sen kendini bebeğe dönüştürdün ya. Neler neler yapmadın ki oğlum. Köyü birbirine kattın ya. Köyü birbirine kattın ya. Ciddi misin sen? Evet Tarık. Of of, gerçekten bilmiyorum, hatırlamıyorum hiçbir şey. Hatırlamazsın tabii ya. Şapşal Tarık seni. Gene boş işlerle uğraşıyorsun. Boş boş projeler. Aha, polisler de geldi. Sen bittin oğlum. Aa, olamaz. Buyurun memur bey.
Tarık orada mı?
Tarık orada mı?
Burada burada, yakalayın. Niye burada olduğumu söylüyorsun? Hak ettin Tarık, hak ettin. Neler yaptın oğlum köyde? Neler neler yaptın, neler karıştırdın, haberin yok. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Tarık gene boş boş projelerle uğraşmış arkadaşlar. Kendini bebeğe dönüştürmüş ve köyü birbirine kattı ya. Haberimiz bile yok ya. Bana da bir şey söylemedi. Sağda solda giden video var arkadaşlar. Kanala abone olun, bildirimleri açın, video like atın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay canım ailem. Görüşürüz.